Evet, sponsorlarımızdan Dişlimizin medariftarı Avrupa Dişliler Derneği çadırımızdayız.
Müslüman Türk milletinin milli ve manevi değerlerini yaşatma azmimiz kucaklayıcı tavrımızla devam edecektir. Temel ülkümüz Büyük Türk düşünürü Gaspıralı İsmail'in dilde, fikirde, işte birlik hedefidir.
Dayanışma Derneği çadırımızdayız. Evet, görüyorsunuz burada da bayağı doldurmuşlar. Hoş geldiniz.
Türk dünyası bunu gerçekleştirdiğinde dünyaya barış, huzur, sevgi gelecektir.
Maşallah çoluk çocuk buradasınız. Şu anda kameradasınız.
Türk dünyasında sabırsızlıkla beklenen bu birleşme, barış ve huzur ortamının sağlanabilmesi, adalet ve vicdan duygusunun kitlelere yerleştirilmesi adına elzem görünmektedir.
Yenge senin çocuklar mı bunlar? Torunlar. Kızımız var mı? Maşallah, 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 maşallah.
Bu sebeple ekonomik olarak iflasın eşiğine gelmiş, hatta bazı üyeleri iflas etmiş
Çok güzel, çok güzel. Ablacığım sizi şöyle alalım.
Gel.
AB macerasını bir tarafa bırakıp yeraltı ve yerüstü kaynakları olduğu gibi duran Avrasya Birliği'nin bir anda durmak zorundayız.
Alalım, evet. Abla biliyorum, ben tanıyorum. Ben tanıyorum. Biliyorum, biliyorum. Evet. Evet, nasıl geçiyor? Avrupa Dişi Dayanışma Avrupa Dişli Dayanışma Derneği çadırındayız.
Ülkemiz dünyanın en kritik coğrafyasında dinamik ve genç bir nüfusuyla 780 bin kilometre kare toprağıyla pek çok Avrupa ülkesinin yüz ölçümlerinin
Evet, Ayşe Avlun abla, sizi dinliyoruz.
Şimdi ben hem Avrupa tezgüncüsüyüm hem Dişli köyün.
birkaç katı ormanlarıyla basitçe yapılan harcamalarla
Hem iki dernek, iki
İki taraftanım.
350 milyon
Bu
taraftansın.
insanı rahatça yaşatacak
Avrupa'nınki, öte tarafı Dişli köyününki.
Hepsi dişili.
bir konumdaki
Ha, hepsi Dişli.
Evet ablacığım, ha, seni bekle, ayırmıyoruz seni.
dünyadadır. Dolayısıyla sahip olduğumuz kıymetleri çok iyi bilmemiz gerekir.
Evet. Ha. Nasıl, gün iyi geçiyor mu?
Afyonlar.
Çok iyi, çok
Bu tür şölenlerin en önemli
Festivalimiz güzel geçiyor değil mi, şenliğimiz?
çok güzel, çok iyi.
özelliği birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirmektir.
Çok güzel. Evet abla, sizi dinliyoruz. Arif abla.
Burada güzel olan taraf da Türk dünyasının bütün temsilcileri buradadır. Burada yine
Susun diyor.
bu şöleni tertipleyen arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum.
Allah sağlık sıhhat versin. Hasta hasta gelmişsin.
Bu bir ışıktır, bu bir başlangıçtır.
Bu güzel güne renk katmışsın.
İnşallah Gaspıralı İsmail'in dediği gibi dilde, fikirde, işte birlik olacağız ve büyük Türk
Evet. Herkese selam. Sizi izleyenlere selam.
Bilal'ım
dünyası
Evet.
geldi.
kuracağız.
Bilal'ım
Bilal'ına da selam gönderiyorsun.
Diyeceğiz ki Yüce Atatürk'ümüzün
selam.
Herkese selam.
dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene diyeceğiz ve eski büyük Türk gücüne sahip olacağız.
Evet, görüyorsunuz Afyon Yörük ve Türkmen Dernekleri Başkanı.
Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Aynı zamanda kendisi dişçil olan ablamız var. Eşi oluyorsunuz değil mi?
Teşekkür ediyoruz.
Şakir Altıntaş'ın eşisiniz.
Yine son konuşmacımız olduğunu söylemiştik.
İsim neydi? Bahriye Altıntaş abla.
O kadar çok katılımcımız var ki ne mutludur.
Siz bizim koçluklardansın değil mi? Evet, sizin görüşlerinizi alalım.
Kıbrıs'tan birkaç sözcük hemen kısa bir zamanımızı alacak.
Valla şölenimize herkes hoş geldi.
Kıbrıs'tan Türk Kültür Derneği Başkanımız var.
Sefa geldi. Kırım'dan, Katar'dan misafirlerimiz var.
Hemen kısa bir konuşma için.
Evet.
Herkes izlesin.
Ahmet Türksan'a.
Ben izleyenlere çok selam.
Şuraya geç. Verin belini şuraya.
Siz bir yörük annesiniz şu anda. Yörük ve Türkmen Beyleri Başkanımızın eşisiniz aynı zamanda.
Sevgili kardeşlerim, Yüce Türk Ulusu'nun ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs Türk adına hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlamak istiyorum.
Ne güzel bir kıyafet giymişsiniz. Bu güzel günümüze mahsuben. Milli kültürümüzü yaşatma adına. Çok güzel, çok güzel.
Bugün gerçekten mutluyuz.
Şeref verdiniz tekrar. DİŞLİ'DE olmak daha bir ayrıcalık değil mi?
Sadece Kıbrıs'tan buraya katılmak değil.
Dernek başkanlığı yapıyor işiniz ama DİŞLİ'DE yapmak daha güzel diyorsunuz.
Bugün 15 Temmuz tarihi bir gün.
Bizim Yörüklerin, Türkmenlerin yaşadıkları bütün beldeler güzeldir.
38 yıl geriye gittiğimizde 38 yıl önce Makarios'a karşı, Kıbrıs'taki Rum yönetimine karşı darbenin Bir gün.
Oradakiler de bizim canımız, ciğerimiz diyoruz. Evet. Evet. Evet.
Ve bu darbenin sonrasında 20 Temmuz'da özgürlüğümüze ve barışa kavuştuğumuz bir dönem başlangıcıdır.
Evet ablacığım, şu anda evet görüyorsunuz, şu anda çekimimiz devam ediyor.
Mutluluğumuzun kaynağı budur.
Evet, bir taraftan etkinlik bir taraftan devam ediyor.
Bütün bunları sizlerle paylaşmak tabii kısa zaman süreci yeterli değil ama gerçekten mutluyuz.
Misafirlerimiz var burada.
Bugün 15 Temmuz.